Selamlar arkadaşlar. Şimdi size İşleyen Zeka Yayınları Üçlü Kuvvet serisini tanıtacağım. Elimde İşleyen Zeka Yayınları Fen Bilgisi 8. sınıf kitabı var. Hemen şöyle kitabımızı bir açıyoruz. İçinden gördüğünüz gibi 3 ayrı kitap birden çıkıyor kıymetli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yörünge Soru Bankası, Fen Bilimleri Konu Testi ve Branş Denemesi. 3 ayrı kitap. Bu kitapların özelliğini gördüğünüz bir konu testidir. Yani yaprak test mantığında hazırlanmıştır. Arka kapağında kaç tane test olduğu, içerinde neler olduğu tek tek yazılıdır. Bolca kazanım sorusu görürsünüz bu testlerde arkadaşlar. Kazanım soruları çoktur. Dolayısıyla konuyu pekiştirmenizi sağlar. Testlerindeki kare kodlardan da video çözümüne ulaşabilirsiniz. Hemen ardından arkadaşlar şunu söylüyorum. Kolay seviye bir ürünken hemen ardından orta seviye bir ürün olan Yörünge Soru Bankası ile karşılaşmış oluyorsunuz. Yörünge Soru Bankası'nın hemen kapağını açarken şunu gösteriyorum size. Burada kitabın içerisinde kaç tane test olduğunu, kaç deneme olduğunu, kaç soru olduğunu görmüş oluyorsunuz. 546 tane soru varmış bu kitabımızın içinde kıymetli dostlar. Kitabın mantığını, kurgusunu da size söyleyeyim. Hemen ünite kapağında kaç tane test olduğunu burada doğru yanlışlarınızı yazarak tablolar şeklinde getirip odanıza asabiliyorsunuz. Teste geçince de hemen üst tarafta kare kodu görüyorsunuz. Bu kare koddan soruların video çözümlerine ulaşabiliyorsunuz. Şu alt tarafta notlarım diye bir bölüm var her testin altında. Orada da özellikle bu konuyla ilgili püf noktalarını görüyorsunuz. Bolca kazanım testi var. Altında ünite testleri şeklinde devam ediyor. Dikkatimi çeken bir şey oldu. Her testin altında mobil optikler var. Bu mobil optikler okutarak arkadaşlar bu kitabı çözenlerin içerisindeki sıralamanızı görebiliyorsunuz. Aynı zamanda öğretmenlerimiz bunları okutarak öğrencilerine ödev verebiliyor. Öğrenciler de evde bunları okutarak öğretmenlere sonuçlarını gönderebiliyorlar. Bütün testler bu şekilde bittikten sonra en son bölümde yeni bir şey karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi denemeler dediğimiz bir bölüm var. Burada da branş denemeleri var. Gördüğünüz gibi 7 tane denemeden oluşuyor burası. Burada da her ay çözeceğimiz bir deneme var. Denemeler tam LGS kıvamında. Bunu geçtikten sonra 3. ürünümüz branş denemesi. Branş denemesinde 12 tane deneme, 240 tane soru var. Hemen şöyle burada kapağında göstereceğim önemli bir şey var. Burada da denemelerin içeriğini, hangi üniteleri kapsadığını görüyorsunuz. Fen bilimlerinden 7 tane de ünite var. Burada gördüğünüz gibi birinci deneme sadece birinci üniteyi kapsamakta. İkinci deneme 1 ve 2'yi kapsamakta. Buradaki görselden denemenin içeriğini görebiliyorsunuz. Yine kare koddan video çözümlerine ulaşabiliyorsunuz. Tamamen yeni nesil sorulardan oluşan LGS kıvamında bir deneme. O yüzden şöyle bir şey diyoruz arkadaşlar. Konu testi başlangıç seviyesi, yörünge soru bankası pekiştirme için bir kitap. Üçüncü olarak da kendinizi branş denemesiyle ölçüyorsunuz. Üçlü kuvvet seti sizi başarıya doğru götürüyor.